Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün pro oluyoruz, casus oluyoruz arkadaşlar. Evet, sizlerle beraber casusluk oyunu oynayacağız. Minik minik karakterimiz var, onunla beraber casus olacağız. Fakat öncesinde hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup zilleri açıp bildirimleri açarsanız inşallah istediğiniz her şey olur diyorum. Ve şimdi oyunumuza geçelim. Oyunumuzun adı Minion Rush'mış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada diyor ki işinin ehli bir casus olmana yardım edeceğiz diyor. Kardeşim biz zaten casusuz arkadaşlar ya, biliyorsunuz. Hemen başlayalım. Evet, bağırıyor, sağa kaydır, büyük engellerden kaçın diyor. Evet, engellerden kaçacağız arkadaşlar. Casus, hemen sağa kaydırıyoruz ve muzları topladık. Buradan sola kaydırıp bunu alıyoruz. Buradan yukarı mı zıplayacağız? Yukarı zıpladık ve casus bölümü geçiyoruz. Yukarı zıpladım. Burada ne yapacağız? Eğileceğiz mi? Hop, eğildik, aşağıdan da geçiyoruz. Burada eğildik, aşağıdan geçtik. Gerçekten iyi bir ajan olacaksın diyor. Hemen sağ yaptık. Oo, 300 metre koş diyor. Hemen koşuyoruz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. 100 metre kalmış. Muzları da topluyorum. Bu muzlar bir işe yarıyordur arkadaşlar. Evet, hepsini aldım. Diyor ki burada görev ilerlemeni takip et diyor. Görevi tamamla ve bir yıldızı kazan diyor. He. Arkadaşlar her bölümde bize görev veriyor. Gördüğünüz gibi bu görevleri yaptıkça yıldız kazanacağız. Yukarıda var. Bak 54 metre kaldı diyor. Tamam kanki, devam edelim. Daha iyi ödüller için ikinci ve üçüncü yıldızları almaya çalış diyor. Tamam, alırız, hepsini alırız. Bütün yıldızlar bizde, değil mi kanki? Evet tabii. Aa, çok güzel. Alttan hemen dedik gittim. 450 metre koş diyor. Koşuyorum abi. Koşuyorum, nereye kadar koşacağım bilmiyorum ama full koşuyoruz arkadaşlar. Hop, 60 metre kaldı. He, ikinci yıldızı aldık şimdi. Üçüncü yıldızı alacağız arkadaşlar. Pıt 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 pıt. Görev tamam. Let's go. İşte bu. Arkadaşlar görevimizi yaptık gördüğünüz gibi. Aferin diyor. En iyi ödüller için daima 3 yıldız almayı dene diyor. Yani 3 yıldız almak demek bütün görevleri yapmak demek. 1 geldi, 2 geldi, 3 de geldi. İşte bu. Harikasın ajan. Yeni bir kostümün kredini açmaya yetecek kadar kostüm kartı aldın. Oo arkadaşlar kostüm kartı geldi. Alalım o zaman. 30 tane muz vermemiz lazım. Tamam, verdim. Yeni kostümüm geldi. Oley. Şimdi biraz daha muz toplamamız lazım. Devam et. Yeni kostümümüzde. Ah, yeni görev yerimize geldik arkadaşlar. Ajan diyor. Yeni kostümler açacağız arkadaşlar. Evet, gidiyoruz haritaya, hazır mıyız? Like atıp abone olun arkadaşlar, geliyor. Piu, uçuyoruz. Muz toplayarak kostümlerini doldur diyor. Tamam kanka. Sen rahat ol. Bütün muzlar bizde. Arkadaşlar muz sever misiniz? Ben severim. Bu arada. Ulan az muz topladık. Oo! Oo! Arkadaşlar bütün süpürge muzları aldım. Oha! Etkinleştirmek için dokun diyor muz süpürgesini. Tamam. Evet. Bastım.
Ay! Allah! Görev tamam dedi. Oo, arkadaşlar süpürgeyle hepsini çektim, gördünüz mü? Tüm görevler tamamlandı diyor. Devam etmek için 9. Oo, 1, 2, 3 yıldız. 3 yıldız aldık yine. Bir sonraki amaç seni çılgın OPS odasına götürecek. Gidip bir göz at diyor. Oo, biz de odaya giriyoruz arkadaşlar. Muz süpürgesini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Oo, yardım edin. Aa! Ve başladık. Evet, muz süpürgesini kullanayım mı arkadaşlar? Muz süpürgesini kullanmak için almam lazım ama galiba. Ha, doluyor. Süpürge doluyor. Oo, ne oldu lan? Orada bir tane daha bana benzeyen bir şey var. En iyisi <laughs> görev tamam. Arkadaşlar bu kolaymış ya. Hemen yaptım bunu. Oley, seviniyor karakterler. Hemencik buradan. Oo, ne güzel. Karaktere bak. Samet benim tipimi gördün mü? Nasıl olmuşum? <laughs> Güzel olmuşsun kanki. Vallahi beğendim arkadaşlar. İnşallah size de çıkar. Like atıp abone olan herkese karakterler çıkar diyorum. Hadi bakalım adamım. Muz bölücü al topla. Evet, şuradan hemen alttan gidiyoruz. Zıplatacak bizi. Oo! Hemen alttan. Evet, devam ediyoruz. En iyi skor ve görevi yine tamamladık.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Muzları yine toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun bana basit geliyor ya. Ben bayağı iyiyim galiba. Pıt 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 pıt. Ama birazcık da sıkılıyorum, hep aynı şeyler abi. Başka şeyler yok mu? Oo yo, harita değişti, harita değişti. Yeni harita bu. Oo, gitgide zorlaşıyor arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Oo, üstten atladım ve görevi yine tamamlıyoruz. Uf, bayağı şeyler tamamladık arkadaşlar. Like attınız, abone oldunuz herhalde. Bak bayağı bir görev geçtik. Şimdi haritada gitgide ilerliyoruz. Sonuna doğru gelip açmamız lazım. Koş diyorum abi. 150 metre koşmamızı istiyor bizim. Koşarız kardeş. Casus olduk arkadaşlar. Vallahi bu videoda casus olduk. Pırra. Oo, hareketli geliyor arkadaşlar şimdi. Gitgide zorlaşıyor bölümler. Görüyorsunuz değil mi? Hareketli geliyor. Sağ yap, sol yap, sol yap. Yukarı yukarı zıpla zıpla. Sağ yap ve yine tamamladık. Güzel. Haritayı bitireceğiz böyle böyle. Sonra aşağıdaki haritaya geçeceğiz arkadaşlar. Evet, bir tık daha ilerledik. Bakın tik işareti oluyor oralarda yaptığımız yerlerde. Devam edelim. Bu arada kostüm neden değiştiriyorsun diye sorarsanız arkadaşlar, işte biz casus olduğumuz için bizi tanımamaları gerekiyor. Ve kılıktan kılığa değiştirmemiz lazım, anladınız mı? O yüzden. Pıt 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 pıt. Evet, böyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım, böyle böyle. Hop, soldan gidelim bu sefer. Oo, burada da iyi muz varmış. Hemen şu sağdaki muzları alalım. Ve görev yine tamam. Koş koş koş, durma, devam et. Tamam, bu kostümle mi girsek? Tamam, bununla girelim. Hep aynı ile giriyoruz. Dur bakalım.
Evet. Oo, gitgide zorlaşıyor. Ama bizi kimse durduramaz arkadaşlar. Bizi kimse durduramaz. Hemen alttan, yukarıdan, üstten. Oğlum oruç gitti yalnız ama sıkıntı yok arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Samet o çok zor. Aa, işte bu. Nesi zor, nesi zor, nesi zor, hepsini yapıyoruz. Samet ölmeyeyim, dikkatli oyna. Tamam kardeşim ya, ölmezsin, topla ye muzları ye. Tık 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 yiyorum Samet, zaten çok güzel tadı var ha. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Kamil bütün muzları yiyor, hiç bize bırakmıyor. İnsan biraz bize de verir. İftardan sonra yerdik yani, ne var Kazım. Ama bütün muzları topluyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Harita da değişiyor. Gitgide zorlaşıyor. 30 metre daha gitmen lazım diyor. Hop. Buraya da tamamladık. Arkadaşlar eğer ki bu seriyi beğendiyseniz like atıp abone olun ki biz daha fazla çekelim bu oyundan. Vallahi hızlandı arkadaşlar. Gitgide daha hızlı koşmamız gerekiyor. Karşıdan gelenler de hızlı geliyor. Bayağı zorlaştı. Haydi oğlum. Haydi koçum. İyi koş, iyi koş. Kanka gel sen. Yandakileri almam mı lazım? Onu tam anlamadım ama. Yanda bekliyorlar. Bana benzeyen bir tipler var. Belki de kardeşimdir onlar benim. Kardeşim hoş geldin. Aha süpürge aldım. Bas oğlum süpürgeye. Süpürge gel gel. Çek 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 çek. Hepsini çektim. Lan hemen gitti süpürge ya. Birazcık daha dursaydı. Süpürge süpürge. Aa ne oluyor? Ne oluyor? Öldüm. Aa, kalp. Ücretsiz dirilme var. Heh, tamam. 2 metre kalmış arkadaşlar, gelmişiz. Aha. Oh iyi, kendimize geldik. Alttan gidiyoruz. Arkadaşlar orada kafama şey geldi, gördünüz mü? Yeşil ekran oldu, göremedim. Göremedim vallahi göremedim. Aa burada telefonu sağ sol yapmamız lazım. Hayır. Muz süpürgesi etkinleştirdim. Süpürgeye bastım ve görev tamam. Let's go. Arkadaşlar bütün bölümleri geçiyoruz. Geldik son bölüme galiba. Buradaki son bölüm arkadaşlar, evet. En zor bölüm burası olacak muhtemelen. Ada gezginiyle oynayalım. Bu bölümü de bitirince yeni haritaya geçeceğiz. Yeni haritayı çekmemi istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Hala da izlediyseniz arkadaşlar yoruma ne yazın biliyor musun? İzledim. Sonuna kadar izledim yazın arkadaşlar. Bakalım kaç kişi videoyu sonuna kadar izlemiş. Done. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Oley. Hop. 2x aldım oradan var ya, neye yarayacak bilmiyorum. Oo 2x. Arkadaşlar muzları parlattım. Vallahi muzlar parladı. Hop alttan yürü. Hop yandan geç. Hop buradan geç. Hop alttan geç. Oo, ue.
Oley. Allah, solda bir şey vardı, alamadım valla. Ne oluyor lan? Oo, kötü adam geldi. Kaç casus kaç. Kovalıyor bizi. Lan önümü göremiyorum. Hayır. Büyük dronlardan kaçın diyor. Kaçtım, hemen kaçtım. Lan oğlum yürü git. Karşı koymak için küçük dronların üzerine dokun. Oo! Ya gördün mü? Senin kafana drone atarım ha. Adamım hep sağ sol yapacağız arkadaşlar. Dronlardan kaçacağız. Casusum ben. Hayır. Hayır ortadan. Oha. Oha çok atıyor. Lan yavaş at. He, kafana patlatırım senin. Kafana kafana. Hadi bakalım. Arkadaşlar küçükleri patlatmamız lazım. Oo, son anda kaçtım. Evet çok hızlı geliyor ve kazandık. Bölümü geçtik. Woo! Arkadaşlar güzel bir şey, gitgide sardı sardı. Evet haritayı bitirdik ve görev tamam. Woo! Helal lan sana. Evet yeni bölümümüz açılıyor ama bunu size şimdi göstermeyeceğim. Kapatıyorum oyunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Buradan kanalıma abone olup buradan diğer videoları izlemeyi unutmayın. Eğer ki daha çok bu seriden gelsin isterseniz yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.